Tarih bazı yürüyüşleri unutmaz. Çünkü o yürüyüşler yalnızca orduların değil, çağların yönünü değiştirir. Yavuz Sultan Selim ordusuyla İstanbul'dan yola çıktığında hedef yalnızca bir fetih değildi. Hedef, parçalanmış İslam dünyasını tek bir sancak altında toplamak, yüzyıllardır süren ayrılığa son vermekti. bin beş yüz on altı yılında Osmanlı ordusu güney istikametine ilerledi. Anadolu aşıldı, Suriye kapılarına dayanıldı. Mercidabık Ovası. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıda yapılan Meydan Muharebesi'nde Osmanlı ordusu Memlük Devleti'ni ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu zaferle birlikte Halep, Şam, Hama, Humus ve Kudüs Osmanlı hakimiyetine girdi. Suriye fethedilmişti. Ama Yavuz Sultan Selim için bu zafer yolun sonu değildi. Asıl hedef henüz önlerindeydi. Mısır. bin beş yüz on yedi yılı başlarında Osmanlı ordusu Gazze'ye ulaştı ve karşılarında tarihin en acımasız geçitlerinden biri duruyordu. Sina Çölü. Yaklaşık üç yüz kilometre. Gündüzleri yakıcı sıcak, geceleri dondurucu soğuk. Kum fırtınalarıyla ün salmış, Moğolların bile, Timur'un bile aşamadığı bir cehennem. Ama Yavuz Sultan Selim kararlıydı. Bir an bile tereddüt etmeden atı kara bulutu mahmuzladı ve Sina çölüne doğru sürdü. Sultan çöle daldı. Ardından Osmanlı ordusu da kum fırtınalarının ve kavurucu sıcaklığın içine sultanlarının arkasından bir sel gibi aktı. Günler ilerledikçe susuzluk arttı. Kum ayakları kavurdu. Atların bile kanının kaynadığı bu cehennemde bir an geldi, Yavuz Sultan Selim birden kara buluttan indi ve yürümeye başladı. Bu bir emir değildi. Bu bir duruştu. Sultan yayaysa asker at üzerinde olamazdı. Tek bir söz söylenmeden tüm ordu atlarından indi ve yürüdü. Paşalar şaşkındı. Sıcağa dayanamayanlar sultanın en yakını olan Hasancan'a yaklaştı. Ne olur sultana sor, bu ne iştir? Hasancan Yavuz'a yaklaştığında aldığı cevap bu yürüyüşü tarihe kazıdı. Hasan, görmüyor musun? Önümüzde Allah'ın Resulü Fahri Kainat Efendimiz yürümektedir. Alemlerin sultanı yayayken biz nasıl at üzerinde olabiliriz? Bu inançla Osmanlı ordusu haftalar sürecek Sina çölünü yalnızca on üç günde aştı. Ve sıra son hesaplaşmaya geldi. Ridaniye. bin beş yüz on yedi yılında Kahire yakınlarında yapılan meydan muharebesinde Osmanlı ordusu Memlük Devleti'ni kesin olarak mağlup etti.
dört Şubat bin beş yüz on yedi'de Yavuz Sultan Selim büyük bir törenle Kahire'ye girdi ve Mısır tahtına oturdu. Mısır bu fetihle birlikte yaklaşık dört yüz yıl boyunca Osmanlı himayesinde kaldı. Ama fetih yalnızca toprak kazanımı değildi. Bu zaferle hilafet Abbasi soyundan Osmanlı hanedanına geçti. İslam dünyasının siyasi ve dini liderliği tek elde birleşti. Yavuz Sultan Selim yalnızca sekiz yıl tahtta kaldı. Ama tarih onu şu sözle andı: seksen yıllık işi sekiz yıla sığdıran padişah. Bu yürüyüş bir seferden fazlasıydı. Bu, iradenin, inancın ve tarihin yönünü değiştiren bir kararlılığın hikayesiydi.